5 Suriye Bölümü ve 1957. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bağımsızlığını kazanan Suriye, 1950'li yıllarda iç karışıklıklara sahne olmuş ve komşularını rahatsız edecek bir duruma gelmiştir. Özellikle Sovyetler Birliği ile yakınlaşması ve yardım antlaşması imzalaması bölge ülkelerini endişelendirmiştir. Bu ülkeler, Sovyetlerin Suriye'de bir köprübaşı kurmak istediğine inanmaktaydı. Bu durum karşısında ABD, Türkiye'ye askeri yardım sözü vermiş ve Türkiye'de Suriye sınırında askeri tatbikatlar yaparak gerginliği artırmıştır. Ancak daha sonra ABD'nin Türkiye'ye verdiği destek, Suudi Arabistan'ın arabuluculuk çabaları ve Ürdün Kralı'nın tavrının yumuşamasıyla Suriye krizi çözüme kavuşmuştur. Dikkat! Suriye krizi'nin çözümünde Suriye ile Mısır'ın Birleşik Arap Cumhuriyeti'ni kurma kararı da etkili olmuştur. 10 Soru ve Cevap. Suriye'de 1950'li yıllarda ne gibi sorunlar yaşanıyordu? Sürekli hükümet darbeleri ve iç karışıklıklar. Suriye hangi ülkeyle yakınlaşarak komşularını endişelendirdi? Sovyetler Birliği. Bölge ülkeleri neden Sovyetler Birliği'nin Suriye'ye yaklaşmasından endişeleniyordu? Sovyetlerin Suriye'de bir köprübaşı kurmak istediğine inanıyorlardı. ABD Suriye krizinde Türkiye'ye nasıl destek verdi? Askeri yardım sözü vererek ve Türkiye'nin Suriye sınırında askeri tatbikatlar yapmasına göz yumdu. Suriye krizini çözmede kimlerin rolü oldu? ABD, Suudi Arabistan ve Ürdün Kralı. Suriye krizi ne zaman çözüme kavuştu? Metinde kesin bir tarih verilmemiş olsa da, ABD'nin desteği ve diğer ülkelerin çabalarıyla çözüme ulaştığı anlaşılıyor. Suriye krizinin çözümünde başka hangi faktör etkili oldu? Suriye ile Mısır'ın Birleşik Arap Cumhuriyeti'ni kurma kararı. Türkiye neden Suriye sınırında askeri tatbikatlar yaptı? Suriye'nin Sovyetler Birliği ile yakınlaşmasına ve bölgedeki istikrarsızlığa karşı önlem almak için. Suudi Arabistan Suriye krizinde hangi rolü oynadı? Türkiye ile Suriye arasında arabuluculuk yaptı. Suriye krizi bölge siyasetini nasıl etkiledi? Bölge ülkeleri arasındaki ilişkileri gerdi, Soğuk Savaş'ın Orta Doğu'daki yansımalarını gösterdi ve Arap Birliği çabalarını hızlandırdı.